Ticaret ve sanayi odalarında A, B, C, D, E kategorileri var. Yani beş kategoriden meydana geliyor. Biz tabii akreditasyonu Ömer Başkan'ın döneminde Rize Ticaret ve Sanayi Odası akredite oldu. Onun haricinde de ben Yönetim Kurulu Başkanlığı devraldığım zaman bizim odamız B kategorisindeydi. Sonradan işte yedi yıl önce biz bunu A klasmanına çıkarttık. Yani şu anda ticaret ve sanayi odalarımızın içerisinde klasman A, A kategorisi.
En üst.
Evet, on dört tane odadan bir tanesiyiz. Yalnız şunu da söyleyeyim, arkadaşlarıma hep şunu söyledim. Bakın A klasmanına çıktık ama bunu burada tutabilmek her şeyden önemli. Çünkü onun çok ciddi kriterleri var. Dolayısıyla her sene biz iki defa teftiş oluyoruz. Yani bu Eurochambres tarafından, yani Avrupa Odalar ve Borsalar Birliği'nden bağımsız bir denetim kurulu tarafından gelip her yıl denetleniyoruz. Sadece sade sade oda değil, ben de ben de denetleniyorum.
Ha yap.
Oda personelim de denetleniyor, genel sekreterimiz de denetleniyor, yaptığımız iş planları denetleniyor, yaptığımız bütün iş uygulamalar denetleniyor. Dolayısıyla oranın çeşitli kriterleri üzerinden tekrar puanlamaya tabi tutuluyoruz. iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle yapmış olduğumuz bütün bu işlemlerin neticesinde Mart ayında geçirdiğimiz bu denetleme sürecinin sonucunda hem A klasmanında olan belgemiz tekrar yenilendi. Onun haricinde de Rize Ticaret ve Sanayi Odamız işte Ankara'da e, düzenlenen törende Türkiye üçüncülüğü ödülü aldı. Tabii ben bu ödülü şahsım adıma almadım. Bu ödül Rize tüccarının ödülü. Ben bütün üyem adına aldım. E, sadece ben değil, yani bundan bütün Rize tüccarı ve tacirinin gurur duyması lazım. Burada tabii başta şunu da e, antiparantez söylemem lazım. O hakkı teslim etmem lazım. Başta genel sekreterim olmak üzere tüm oda personelime de şükranlarımı sunuyorum. Çünkü sebebi şu, neticede bütün aldıkları, bütün aldıkları eğitimler, çok ciddi eğitimler veriyoruz biz personelimize.
Yani onlar da, onların da katkısı var, evet. Başarılı arkadaşlar.
Bütün aldıkları eğitimler, bütün uygulamaları onlar yapıyorlar. Dolayısıyla bütün ameli işlemler onlar, onlardan geçtiği için bütün teftişleri onlar veriyorlar. Tamam, beni de teftiş ediyorlar yönetim kurulu başkanı olarak ama neticede onların emeği olmazsa bu klasman üçüncülük ödülü bize gelmez. Yani biz orada şöyle düşünün, yüz üzerinden doksan üç nokta altmış dört puan ortalaması tutturmuşuz.
Söz yönetim.
Bu kolay bir şey değil, kolay bir başarı değil bu. Mesela birinci Uşak Ticaret Sanayi Odası oldu. Biz e, üçüncü biz olduk.